Sesli Köşe.
18 Nisan Pazar. Sol Gazetesi. Tolga Binbay. Her Ramazan bir ay ara veriyorum. Yok, yazılara değil. Zaten ara veren de ben değilim. Herkesin bildiği ama psikiyatristlerin bir başka bildiği bir durumdan bahsediyorum. 11 ay pek takmayıp Ramazan'da ağzına içki koymayanlardan. Lokantaların kapanmasından. Fırınların camlarının gazetelerle kapatılmasından belki de. Belki de karın doyurmanın ve hatta bir duble rakı almanın kaçak bir işe dönüşmesinden. Gerçi şimdi pandemi var. Kısıtlamalar, yasaklar, tedbirler Mart'ta ortalıkta görünmezken Ramazan'da geriş geliverdiler. Ve Ramazan gerekliliklerine de uydular mı? Evet, fazlasıyla. Uzun yıllar Körfez bölgesinde yaşamış bir arkadaşımın yorumuyla Türkiye ilk kez Kuveyt gibi bir yer oldu Ramazan'da. Pandemi bulunmaz bir nimet oldu yani. Kültürel olanı da aştı, ideolojiyi dayattı. İslamiyet'te alkol neden ve nasıl yasaklandı bilemiyorum. Çeşitli rivayetler var. Oraya da geleceğim ama tarihin cilvesi mi diyelim ne diyelim, alkol kelimesi neredeyse tüm dillere Arapçadan geçmiş bir kelime. El kuldan geliyor. Arapça kul kelimesi göze çekilen sürme anlamına geliyormuş. Ama esas kökeni de KHL'miş. Eski İbranice'den kara, koyu, mavi, siyah anlamında. Mesela küheylan kelimesi de aynı kökten geliyormuş. Sonra 11. yüzyıl gibi Arap İslam dünyası yayılabileceği tüm sınırlara dayanıp büyük bir zenginliğe konduğunda imbikten damıtma tekniği ortaya çıkmış ve kelime Endülüs etkisiyle el-kuhul şeklinde Avrupa'ya geçmiş. Bugünkü alkohol yani alkolün kökenini oluşturmuş. Önce İspanyolcaya geçmiş, oradan da Fransızcaya. Sonra da neredeyse tüm dünyaya yayılmış. Ama günümüzdeki anlamını yani ferahlatan, keyif veren içecek anlamını ise neredeyse 17. yüzyılda edinmiş. Nereden nereye diyesi geliyor insanın. Tarih boyunca farklı yeri olmuş alkollü içeceklerin. Mesela Orta Çağ Avrupa'sında suyu arıtmanın, temiz tutmanın yolu olmuş ve aynı zamanda büyük bir ticari faaliyetin de parçası olmuş. Büyük toprakları yöneten kiliseler ya da manastırlar bira ve şarap üreterek hem temiz sıvı ihtiyaçlarını karşılamışlar hem de toprak mal ticaretiyle alkol ekonomisini oluşturmuşlar. Günümüzde Belçika, Kuzey Fransa ve Hollanda'da da bu tür kilise bağlantılı yerel bira üretimlerini bulmak halen mümkün. Ve tabii ki kapitalizm sağ olsun bu biraları artık Türkiye'de en yakın markette de bulmak mümkün.
Ama dinler alkolün hep keyif verici, neşelendirici etkisinden ziyade baştan çıkarıcı, dürtüleri öne çıkaran, kontrolü zayıflatan, saptırıcı etkisini vurgulamışlar. Hatta Orta Doğu kökenli dinlerde alkolün temel yeri bu. Hatta Orta Doğu kökenli dinlerde alkolün temel yeri bu. Yani baştan çıkarmak. Hazreti Dem yasak meyveden Havva'nın verdiği içkinin etkisiyle vermiştir. Yoksa aklı başında olsa yemeyecektir ve tüm bunlar da başımıza gelmeyecektir. Ama yine de muhtemelen biraz esriten bir içecek olduğu için İslamiyet dışındaki Orta Doğu dinlerinde şarap, bira, likör hem gündelik yaşamda hem de dini törenlerde yer almış. Hatta Hammurabi'ye ve ondan öncesine kadar götürülen bazı kanunlarda içki içmeyi ve meyhaneciliği düzenleyen maddeler yer almış. Yani mesele bir kere dünyevileştikten sonra hep düzenlemek ve dizginlemek gerekmiş. Zaten egemen sınıflar bu tılsımlı içeceğin hemen her çeşidini halk sınıflarına yasaklamaya çalışmış. Gerektiğinde yasalarla, yeri geldiğinde de dini kurallarla. Ama rahatlatan, keyif veren yanıyla da kah açıktan, bazen de gizliden gizliye yaşamış gitmiş alkol. İşin ilginç yanı İslamiyet'te de içkinin yeri olmuş. Örneğin Emeviler devrinde hemen hemen her hükümdar alkol kullanmış. Toplumsal refahın artmasıyla bu dönemde alkol egemenler tarafından çok da dert olarak görülmemiş. Abbasilerde de kullanımı sürmüş. Farklı dönemlerde İslam topraklarında Arap, Yahudi ve Hristiyan tüccarlar içki ticareti yapmaya devam etmişler. Hatta İslam tarihi içinde ister içkiyle ister başka bir maddeyle sarhoş olmayı makbul gören mezhepler de ortaya çıkmış. Ama şu değişmemiş. Alkolle emekçi sınıfların ilişkisini egemenler ve onların düşünce üreten kesimleri, ruhban sınıfı, din alimleri vesaire düzenlemiş. Bu nedenle alkolün tarihine metanın ve sınıflar mücadelesinin tarihinin gözünden bakmakta fayda var. Günümüzde de. Zaten bugün Türkiye'de öyle bir noktaya geldik ki alkolün yol açtığı sorunları değil de alkole yönelen kısıtlayıcı düzenlemeleri, vergi yükünü ve bunun sonucunda ortaya çıkan sorunları konuşur hale geldik. Hatta Türkiye birçok şeyde olduğu gibi alkolde de ikiye bölünmüş durumda. Alkol açık ve net bir muhalefet simgesine dönüşmek üzere. Ve tabii ki aynı zamanda iktidar sembolüne de. Alkol siyasetin tam da göbeğinde. Toplumun da. Örneğin iktidara yakın ya da mecburen yakın sanatçıların meze masası başında çekildikleri fotoğraflarda rakı bardaklarını sakladıkları bir ülkeye dönüşmedik mi? Bardağı kaldırtan nedir ki? Yukarıya ya da aşağıya, masa altına.
Ya da üniversitelerin, üniversite gençliğinin tüm sorunu alkolmüş gibi üniversite lokallerinde dahi alkol satışı ve kullanımı sonlandırılmadı mı? Alkol giderek daha önemli hale geldi. Önceden hiç de böyle değildi. Mesela 2000'lerin hemen başında örneğin Hacettepe'de başarılı geçen zorlu bir ameliyatın ardından öğle arasında öğretim üyeleri lokalinde içilen soğuk biralar olağan bir şeydi. Hayatın akışına dahildi. Şimdi bilim, ilim, irfan kılığında alkol önem kazanıyor. Tam da aksi istenirken. Ama alkol bu. Yasaklarsanız başka bir şeye dönüşür. Keza Türkiye'de de dönüşüyor. Ara ara gündeme giriveren metil alkol zehirlenmeleri zaten malum. Neredeyse bir katliama dönüşmüş durumda. Ama bir sonucu daha var alkolle oynamanın. Alkole bindirilen ekonomik, ideolojik ve siyasi yük diğer maddelerin yaygınlaşmasını sağlıyor. İlginç değil mi? Ama alkole yönelik kuşatma başka maddelerin önünü açıyor. Örneğin İstanbul, atık sularında tespit edilen maddeler konusunda New York ve Barcelona'dan sonra dünyada 3. konuma yerleşmiş durumda. Evet, bildiğiniz atık sularında yapılan analizler bunlar. Bu analizler farklı maddelerin yasa dışı uyuşturucu psikoaktif maddeler arttığına işaret ediyor. Bu artışın tesadüfi olduğunu ya da yoldan çıkan, iflah olmaz, bir türlü hak yolunu bulmayan gençliğin eseri olduğunu mu düşüneceğiz? İnsanların ağız tadıyla eğlenmesine yönelik bu kadar düşmanlık varken yaşananlar az bile. Tamam, bugün alkol etrafında yaratılan idari ve yönetsel hava bir yanıyla dini bir ağırlık taşıyor. Örneğin şu an hafta sonu alkol satışının yasaklanmasını açıklayacak herhangi bir bilgi yok. İşte alkol sosyal mesafeyi ortadan kaldırıyor vesaire vesaire. Ülkede sosyal mesafeyi en başta yasak koyanlar kaldırmadı mı? Bu nedenle bilginin hükmü de yok. Yok ama tüm bu alkol kuşatması süreci alkol almayı, kullanmayı, alkolle eğlenmeyi piyasanın kucağına itiyor. Büyük kentlerin merkezi noktaları gittikçe meyhane görünümü kazanıyor. Ve evet, bunun sanayisizleşen bir toplumun giderek yerleşen boş zaman anlayışıyla da yakından ilişkisi var. Artık söz konusu olan kıraathanelerinde bile özel bir anlam taşımaksızın öylesine sadece soluklanmak için biranın tüketilebildiği 70'ler Türkiye'si değil. O Türkiye'yi gömdüler, gömdük. Şimdi artık alkol de büyük bir endüstri, büyük bir gelir kapısı. Dini yönelimli tüm tedbirlerse alkolü sürekli piyasanın kucağına itekliyor. İlginçtir ve belki de ilginç değildir. Sayılar da bunu söylüyor. Türkiye'de alkol tüketimi düşmüyor. Alkole bağlı sorunlar azalmıyor. Ramazan'da ara versek de Türkiye sıkıntılı ruhuna iyi gelecek bir şeyler arıyor. Koyu mavi siyah değil, mümkünse kırmızının tonlarında.
Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.